E P U B isimlendirmesinde özellikle ilk videolarda göstermiştim. Yani E P U B'ın içerisine baktığımız anda bir, e, web yapısı görüyoruz. Yani klasörler halinde fotoğraflar, C S S'ler, H T M L dosyalar. Dolayısıyla bir linkleme olduğu için kesinlikle ve kesinlikle E P U B'ın hiçbir noktasında, detaylara inmeden söylüyorum, hiçbir noktasında şu gösterdiğim özellikleri kullandırmayın. Özellikle isimlendirme konusunda. Öncelikle Türkçe karakter asla kullanılamaz. Ş, yumuşak G, Ü gibi. Çünkü farklı tanımladığı için linklendirme konusunda problem yaşanır. Bir diğer özellik, boşluk kullanılamaz. Asla E P U B dosyanızı isimlendirmede, InDesign dosyanızı isimlendirmede, paragraf stillerinizi isimlendirmede Türkçe karakter veya boşluk kullanmayınız. Çünkü yapısında dediğim gibi tamamıyla web tabanlı hazırlandığı için bunların linkleme konusunda sorun olacağı için, e, kullanılmaması gerekir. Özetle InDesign E P U B çalışırken hiçbir yerde Türkçe karakter, boşluk ve böyle soru işareti slash gibi özel karakterler kullanmayın. Alt tire, tire ve tüm İngilizce karakterler diye özetleyebilirim. Sadece kitabın ismi verilirken Türkçe karakter metadata bilgilerinden girilerek veya boşluk girilerek kullanılabilir.